Merhaba sevgili futbol severler, merhaba değerli oyungezerler. Bugün FIFA kariyerinin 7. bölümündeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Söz verdiğim gibi Avrupa çeyrek final maçındayız. Sanki ben söz vermesem o maçta olmayacakmışız gibi konuştum ama durum budur. Stuttgart'la eşleştik. Deplasmanda yapacağız ilk maçı. Hayırlısı olsun. Geçen bölümün son maçını seyredenler Sefa ile Deniz'in ne kadar iyi anlaştığını görmüşlerdir. O yüzden bu maçta da Sefa ile Deniz'i arka arkaya oynatacağım. Gülleri sağa atacağım. Çünkü 4 adet sakatım hala sakat. Hala iyileşmedi. Hala öyle oturuyorlar. Yattıkları yerden para kazanıyorlar bir de ya. Hadi kazansınlar, koymuyorum. Bana da. Yani iyileşseler de fena olmaz be. Ha? Bir iyileşsinler, gelsinler aramıza dönsünler artık o adamlar ya. Vallahi ihtiyacımız var. Vallahi kupayı kaldıracağız, adamlar yok yanımızda ya. Gazamız mübarek olsun. Çeyrek final diğer eleme maçlarına benzemez.
Here's your commentators, Martin Tyler and Alan Smith.
Farklı bir havası var. Stuttgart zor bir rakip ama biz de Trabzonspor'uz be. Bunu halledebiliriz. As oyuncularımız olmasa da, yani hepsi olmasa da halledebiliriz.
And it's back to him again. He deserves to not have this speculation about his future.
Yürü Soner. Ver şu pası diyeceğim de kimse yok ki anam. Biri gelse dese ki ben buradayım abi, bakabilirsin buraya.
Week from one result to the next.
Aman aman dikkat çocuklar. Aman dikkat çocuklar.
The tackle that stops the attack here.
Bravo çocuklar. Aman çocuklar. Yapma çocuklar. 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 Bravo. Yürü güller. Yürü güller. Bir koşu var orada. O pası at oraya.
And that is a super interception.
At, o pası oraya atabilsen.
Hlushek. It's a return ball.
Aman arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
The shot's on. Oh,
Ay vallahi içim gitti ha. İçim bir çekildi yani. Bravo Kolman.
strong tackle to break up the play.
Abi bir kaçın, iyi kaçın, bir sağa sola kaçın ya.
Hlushek. Nowhere near the goal,
Oradan da gol olursa artık yuh.
played into the middle.
Kapat, kapat, kapat.
Little too eager.
Aman. İyi pas. Verdin. Verdin.
That could open them up.
Bindiren var oradan. Bindirdi o. Bindirdi. Penaltı. Verdi. Hoca penaltıyı verdi. Ne oldu bilmiyorum ama verdi penaltıyı.
No question. They get close, but not like that, eh?
Çekti galiba. İzliyoruz.
Yeah, definitely. Sometimes they get away with it, don't they? But not on this occasion.
Bir şeyler yapmış ama tam olarak ne yaptığını anlamadım ben de. Topun başında Kolman. Gergin bir an. Tüm stat bizi izliyor. Normal olarak, çünkü onun için para vermişler. Kolman. Kolman geldi. Kolman! Deplasmanda 1-0 öndeyiz Stuttgart karşısında.
Defensive to finish it top left, but keeper no chance.
Hem de hiç olmayacak bir penaltıdan.
They've got the ball in the middle of the pitch here.
Ya Allah Allah, o nasıl bir pas?
Oriol Romeu. Whipped out wide. Good ball.
Ball to stretch the opposition. That back heel.
Aman aman.
And it's a shot on.
Aman bravo Frey.
By the keeper to keep it out.
Vallahi takımın en iyi oyuncusu ya.
They're still behind Stuttgart, but they have got a call.
Frey. Ay arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
3 added minutes.
Aman.
Harnik! Great chance. And it's in. It's past the goalkeeper. They are level.
Bir anlık bir boşluk, bir anlık bir hata, hemen gol yedik.
Equaliser from Harnik. There was a gap on a He is that boy.
İyi koştun Kolman. Dokun bir daha topa.
Well, with a second leg to come as well, Alan, I think both teams have been rather feeling their way into the first leg of this quarter-final as we reach half time.
İlk yarı bitti 1-1. Kötü bir skor değil ama 1-0 öndeydik sonuçta. İkinci yarıda bu skoru korumaya yönelik hareketler yaparken yer yer ılıman bölgelerde atakları da kovalayacağız.
Second half underway now. In
İyi koşu, iyi koşu, yürü Güller.
some width into this attack.
Çek şu topu, çektin, geçtin rakibine. Yürü yavrum içeri, yürü.
Played into the middle.
Kime kestin be oğlum? Kime kestin be?
Some width, that's a good pass.
Dikkat, dikkat.
And it goes for goal.
Uy, fena vurdu ha. Vallahi fena vurdu.
Now Harnik. Harnik! It's a chance well taken.
Ya şerefsiz çok iyi vurdu topa be.
And they now lead the game. And this is... Now he'll get it back again.
Kapat arkadaşım. Kapatalım artık. Offside.
Chance for it. Got to be.
Vallahi offside yokmuş. Bravo Frey. Helal olsun sana be.
A goal up. Now keeps it going.
İyi geliyorlar. Gene iyi geliyorlar. Bu aralar Stuttgart iyi.
And the cross is in. The defender's done well to deal with that cross.
Haydi bir kontratak. Haydi Kolman. Yürü Kolman. İyi pas. İyi pas. Sıyrıldın rakibinden. Aa, vuramadı ya. Oh, topu orada yuvarlayamadı be oğlum. Haydi Sefa.
Goes for goal!
İyi vurursun. Çok zayıf.
Super stop by the goalkeeper.
Çok zayıf.
Lead.
Söktün. Söktün.
In with a chance.
Dokun, dokundun 2-2.
Goal! They've levelled it.
Bravo oğlum. Bravo Yılmaz. İyi dokundu kerata. Vallahi iyi dokundu.
Well, 4 goals equally shared at 2-2.
Bir tane daha sıkıştırır mıyız ya? Yoksa çok açgözlü olmasak mı?
Time is ticking away here. 4 minutes to go.
İyi koşu var orada. Orayı görebilecek mi? Orayı görebilecek mi? Kaleciyi geçer mi? Geçse büyük tehlike be.
Collect this way.
Geçse gol yani. Tehlikesi falan kalmıyor tabii de. Artık uzatmaya girdik.
Toku Sakai.
Artık uzatma anlarındayız arkadaşlar.
They want
Ah, o top çıkmasaydı. Hemen Kolman'ın yerine Medyani'yi alayım da daha savunma ağırlıklı bir şey olalım. Zaten maç bitti yani, yemeyelim durduk yere. Sen de o kale.
smart work by the goalkeeper from the corner.
Bir kontra atak. Kovalayalım, kovalayalım. Pes etmeyelim bu kadar kolay.
Ulan Soner.
Martin Harnik.
Ulan Soner.
Daniel Didavi.
2-2 berabere kaldık. Kötü bir skor mu?
There is the final whistle, and it's finished all.
Kesinlikle değil. Deplasmanda iyi bir skor. Umarız rövanşında da iyi bir skor alırız. Bir üst tura çıkarız. Mersin deplasmanındayız.
Today it's Trabzonspor against Mersin Aydınspor.
Lig maçı. Lig de önemli. Sadece Avrupa değil, lig de önemli. O yüzden bu maçtan da Mersin deplasmanı değiliz lan.
Your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Mersin'de kendi sahamızda oynuyoruz. Nereden çıktı Mersin deplasmanı?
Enis Balbay, referee.
Saha güzel. Hava elverişli. Güzel bir futbolla buradan da 3 puan alırsak ligdeki yükselişimiz devam eder. İyi pas. İyi pas. Yırt onu, yırt. Siyahi miyahi deme, yırt onu. Gülleri forvette başlatmıştım ama sonradan sağa çekmeye karar verdim. Geçen maça çıktığımız düzenle çıkacağız sahaya diye düşünmüştüm.
United, the home team, 7 points they've got from their last 5 league games.
Öyle çıkmadık, unuttum.
Oh, could have done better.
Şimdi o hatamı telafi ettim, aldım hemen.
Could have done worse, but in front of their own fans.
And in comes the header, and that's the keeper's athleticism there to make that save.
Aman! Frey harikasın Frey. Vallahi harikasın. Yürü Yılmaz. Yürü oğlum. Yürü oğlum, içeri iyi girdin. Verdim pasını da seken kayan bir şey yapın. Karşıla o topu. Karşıla Erdoğan. Boyun kısa ama karşıla. Aslanım benim. Yüreğim büyük. Ama nereye karşıladın işte, o da ayrı bir soru işareti. Aman.
Here's the chance.
Uf!
Goalkeeper not needed, and he hits it for goal.
Pozisyona gel. Gol olmasın.
Wonderful header.
Oy vallahi helal olsun.
Wonderful save.
Savunmadaki arkadaşım. Helal olsun. Yedek gerçi sen. Osman Paşa. Bravo Osman Paşa oğlum.
In comes the challenge. And he goes for goal. And he's done it.
Korktuğum başıma geldi. İlk yarı biterken gol yemekti korktuğum.
His little glance up there, and he's aiming for that top left.
Çünkü iyice dağıldı takım şu an.
It's superb finish.
Kafa Avrupa'da mı? Nerede anlamıyorum ki ya. Ligde bu kadar kötü performans olmaması lazım ama arkadaşlar ya.
Team with the advantage. 1-0 here as the half-time whistle goes.
Vallahi moralim çok bozuluyor.
Rather stunned. It's his speciality, isn't it?
Hadi yavrum.
The back heel like that. Great chance.
İyi geçtin.
Got to what a chance.
Ay vuruşuna tüküreyim. İyi, iyi göster.
And that will be a free kick.
Ne? Ne oldu?
Managers really, and it's going to be an alteration to try and improve the team.
Ya ben zaten oynuyorum ki. Niye durduruyorsun ki sen şeyi? Zaten hızımı almışım. Ne güzel atak mı yap?
Well, it is a free kick, and they're excited by this.
Gene faul. Tamam beyler, sakin, kavga çıkarmayın.
It's a real chance to at least work the goalkeeper.
Kolman. Senin sevdiğin yer.
Ball trying to sneak forward. The post and gone behind.
O top direğe çarpıp aşağı girse. Ah ulan ah. Biraz daha falso. Şahane gol oluyormuş. Kondisyonlar yerlerde yerlerde.
Well, he has got a chance to get the cross in.
Vallahi kondisyonlar yerlerde.
Good challenge here.
Of. Kolman çık dışarı. Başka kimi alacağım ki? Keleş sen de gir. Ne yapalım? Böyle mecbur böyle oynayacağız yani. Keleş Medyan orta sahada.
It's going to be his throw. He must be changing the whole shape of the team.
Ay vereceğim pasa.
He's brought on another player, but he's a defender.
Oh, I can't believe that. The strike was on the bench.
Vallahi dokunsa gol daha. Altı pastan gol kaçırdı adam.
Just wonder what he's...
Artık tüm hatlarımızla yüklenmenin zamanı geldi. Yok yani. Pozisyon falan çıkaramıyoruz arkadaş ya.
Well, this attack got a bit of menace to it.
Yürü. Keleş yürü.
Well, they want a goal. They've got a corner that could lead to a goal.
Kornerden mornerden sıkıştırsak bari araya.
And your view on the attempt at goal.
Ah bir sekse. Devam devam. Hata devam.
And his team now move away from their defensive areas.
Medya nereye çıkarıyorsun pasını ya? Çok yanlış yere çıkardın. Kontra hata sürükledin bizi.
Marco Futac. It's another good tackle in a key part of the pitch.
İyi girdin araya şimdi Medya. Affettirdin kendini.
It's a quick break.
Çok iyi pas.
Here's the chance.
Açı dar ama gol geldi. Sefa attı.
It's deflected into the net.
Sefa Yılmaz. Al topu al. Daha bir gol daha atacağız. Al şu topu. Oğlum şu topu alın, beni delirtmeyin lan. Heh.
And what a finish this was.
Vallahi dar açıdan Erdoğan nefis pastı gerçekten yani Sefa.
Really did put his boot to it to find the left-hand side.
İnanmadım ama vurdum gene de vallahi zıbam diye soktu topu.
Well, that was the...
When it's right, he might be feeling his body.
Hadi ver pası içeri, verdin.
You need to think long and hard before making such a big decision.
Dönmek için bir yer arıyorsun kendine. Buldun o yere.
In with a chance. That is a good save at a very good time.
Uzak köşe. Girmedi o top. Devam devam, atak tazeliyoruz, devam.
Should give team confidence to go on and perhaps snatch this match.
Bak arkadaşlarına gene bak.
Well, muscles gone for that player.
Güzel pas. Senden de güzel pas.
Got to be.
Çok kötü vuruş ya. Vallahi çok kötü vuruş.
Very important time of the game.
Ya buraya kadar getirip de bu vuruş yapmamalısın.
Just off target. And they are going to make a substitution.
Osman Paşa da sakatlandı. O çizgiden top çıkaran vardı ya.
It doesn't look too serious.
Yedek sağ bekimin de yedeği.
Precautionary stuff, maybe.
Şimdi Nizam'ı aldım.
Yeah, I think it probably is. I mean, this lad does normally come off if it isn't anything too serious.
Defansın ortasında oynuyor normalde ama 2 dakika sağ bek oynasın yani. Bir şey olmaz.
So I think maybe they are protected.
2 dakika idare etsin. Biz ne yaptık? Neler yaptık bugüne kadar? Hayvan gibi girdin. Yeter hoca. Kırmızı sarı bir şey çıkar şu adama. Yok sakin yok. Olmuyor işte. Giriyor adam.
If they score now, they'll surely win the match. And in goes the cross. Cross that had to be dealt with.
Yok bu ataktan da sonuç alamadık. Bir de o seken topu kaybettik. Tam oldu. Bravo Medi yani. Hadi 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 hadi. Hadi bir atak şansımız daha var.
Demir.
Aman Sefa, aman Yılmaz, aman Sefa, aman Yılmaz.
Right in quickly to try and win the ball back.
Ya öf, berabere bitti maç. Kendi sahamızda Mersin'de berabere kaldık. Çok gereksiz bir beraberlikti. İşte bunlar hep rotasyonsuzluktan, hep kondisyonsuzluktan, hep arka arkaya maç yapmaktan. Evet, çeyrek finalin rövanşını yapıyoruz. İsmini söylemesi zor be. Stuttgart'ta içeride oynayacağız. 2-2 bitmişti. Biliyorsunuz bölümün başında yaptık zaten maçı. Gazamız mübarek olsun diyorum gene. Çeyrek final maçı.
Eğer yenersek yarı finale çıkıyoruz. Avrupa Kupası'nda, Avrupa Ligi'nde yarı finale çıkacağız. Evet, şaka değil, gerçek yani yarı finale çıkacağız bu kadroyla, bu talihsizliklerle, bu rotasyonsuzluklarla. Nasıl olacak ben de anlamıyorum ama kesin konuşmayalım. Çünkü ilk maç yenmedik, 2-2 bitti yani. Berabere kalırsak eğer 0-0 kurtarır.
Welcome to EA Sports live coverage of the Euro League quarterfinal.
1-1 de kurtarır. 2-2 uzatmaları taşır.
Your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Yenilirsek zaten tüy diktiğimizin resmi olur.
I think the winners will feel that they're got a great chance of actually winning the trophy at this stage, and
Çok iyi. Yürü Deniz Yılmaz. İyi çektin topu. Girdin içeri. Vur bakalım ne olacak. Ayak koyacaklarmış.
player gets in the way. It'll be a corner.
Dışa doğru kesti, kafa vuruşu kaleciye.
By the goalkeeper.
İyi başladı, hızlı başladı.
Out.
Bir kafa daha seken top. Ah orada biri olsa. Ah orada ben olsam.
Jevic.
Aman aman Ibisevic çok saçma kaldı top önünde. Sokmayın şu adamı içeri.
He's looking for the cross. Well, that's widened the game here, and they've got it to the wide man well.
Bak bak dışarıdan nasıl geldi desteği arkadaşına. Öğrenin çocuklar nasıl geldi. Kötü geldi, iyi gelmedi.
Ibisevic.
Kapat şurayı, kapat artık. Of Frey.
He's reached it, but I don't know.
Her maç bunu demekten sıkılmayacağım. Of Frey, harikasın. İyi kaçarsan tehlike. Tam zamanında. Tam zamanında vur. Aa, karşının kalesi de harika çıktı.
Wonderful save.
Keşke aşırtsaydık ya. O kadar güzel bir pastı ki.
And it's a heading chance now.
Bir kafa, her kafa topunu alıyoruz ama o kaleye sokamıyoruz o topu işte.
It's wide, just wide. Well, his patience is the name of the game now. Gentner keeping the ball moving, that's important. Here's the chance.
Aman iyi ayak koydun.
That defending team really defending all their work.
Helal olsun çocuklar. İyi ayak, iyi ayak. Yak, yak, yak. Boş. Herif boş. Bak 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 bak. Çok çabuk çoğalıyorlar içeride.
Get it back here.
Burak offside.
And up went the flag.
İyi koşu var. Gene iyi koşu var. Çok kaçmasın. Kaçmadı. Offside de yok.
It could be in.
Yürü.
In with a chance.
Yürü.
I don't think he was quite sure where the goal was as he took the shot on.
Yürüme, geri gel. Gel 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 geri gel. Dikkat arkadaşlar. Dikkat.
Oriol Romeu.
Dikkat. Tehlikeli bir yerdeyiz.
Gentner. And the cross coming in. Oh, and it's open.
Of.
Now Harnik.
Çok iyi müdahale. Asrın müdahalesi. Çok iyi müdahale. Harika bir müdahale. Ama bizim bir kontra falan yapıp bir sonuca gitmemiz lazım sanki ha. Ne dersiniz gençler? Yapalım mı böyle bir şey arkadaşlar? Hadi o zaman. Kontrası kalmadı gerçi de bir gol atalım en azından. O da olmadı. Sağlık olsun.
Çok iyi pas. Vur artık onu.
Space.
Gol yap onu. Ulan kaleci.
Somehow he saved it.
Ulan ilk yarı bitti be.
Many of you watching this will have had your own views.
Onu gol atsaydı Soner çok iyi olacaktı.
We still don't know, do we?
İlk yarı bitti. Maç şu ana kadar dengede gidiyor açıkçası.
We're at half-time in the second leg, quarter-final.
Stuttgart da bastırıyor. Biz de atak yapıyoruz. Onlar da önde oynamaya çalışıyor ama izin vermiyoruz. Onların sahasına yıkıyoruz zaman zaman oyunu.
Second half underway now in this Europa League quarter-final.
O açıdan yerinde maç, güzel maç, tatlı maç.
Yeah, it's going to be an interesting tussle.
Pozisyonları biraz az ama olsun. Colman'ı yine oyundan alacağım. Çünkü yoruldu. Medyan de iyi adamdır. Savunma kısmını en azından güçlendirir orta sahada.
He's an old school player, that defender. It could be that decisions like this will decide the game. We're going to see tactical substitution here, I'm sure, to try and turn this draw into a win.
Çok iyi çalım. Kes içeri, güzel bir şey. Kestim mi? Sefa indirdin.
That's a
Gol! <laughs> Medyane! Attık! Attık!
in this second leg because that goal has put them ahead on aggregate.
İşte orta. Sefa indirdi. Medyane çok iyi girdi. Vurmadı bile. Bir şey yaptı orada.
Remains now is basics well.
Top çarptı mı artık?
No mistakes at the back.
Kontrol mü edemedi? Ne yaptı? Evet, kontrol etmeye çalışırken ayağından açtı galiba.
Well, that is old-fashioned wing play at its best.
Kaleci ne olduğunu anlamadı.
What a cross.
Gol oldu. Önemli olan gol olması.
Well, let's take another look at the goal. Defender caught out now.
Bravo Erdoğan. Bu maç iyisin. Bu maç sürüklüyorsun insanları peşinden.
It's poor. Got caught square on there.
İyi orta gelirse gol olabilir. Seken toplar. Basıyor muyuz? Basmıyoruz. Vazgeçtik. Basmıyoruz.
Make a substitution now. Gentner. Ibisevic! What a decisive save.
Oy! Vallahi boş boş bakarken yiyorduk golü.
That's very good defending. They had to get it right.
Adam çok enteresan bir vuruş yaptı.
And that defender did it super.
Tebrik ettim.
Bringing on a new player. They've got to try and stay patient here in these closing minutes.
Kapat arkadaşlar. Kapat arkadaş.
It looks like the opposition is in aerial bombardment here.
Kapat. Çok iyi müdahale. Artık son 10 dakika elenmem için 2 gol yemem lazım.
By the way, the centre halves are going forward.
Çok büyük bir hata yapmazsam eleneceğimi düşünmüyorum. Açık konuşayım.
I must say he's looking tired.
Futbol bu ne olacağını bilemeyiz falan geyiklerine girmeyeceğim.
They might have to take him off. They tried to keep it, haven't been able to do that.
O kadar da değil yani. 2 gol de yemeyiz herhalde. O kadar öküz değilizdir. Değil mi? Değilizdir arkadaşlar. Değil mi? Soner ölmüşsün, seni de oyundan alayım ya.
Now defenders.
Soner'i de çıkardım, keleşi aldım. Full de geriye çekildim.
And looking at my watch, 4 minutes left.
Takım olarak. Bakalım bir şey fark edecek mi? İyi pas mı? Zaten Deniz'in de kondisyonları şu an Deniz'in kondisyonu dibe vurmuş durumda. Çok zorlanmayacağım o yüzden.
Well, the message out. Still trying to find an escape route here. That could open them up. Well, the time is run a little better than that, trying to fight it quickly to try and win the ball back.
Aman aman. Gene offside. Artık uzatmalardayız. Zamanı oynuyoruz. Güller yapma, zamanı oynuyoruz diyorum. Yaptığın harekete bak ya.
The player hasn't had to move very far to get that ball.
Bravo Medyani. Günün adamısın. Sonradan girdin. Daha ilk pozisyonunda golünü de attın. Bitti mi hoca? Bitti mi? Çal şu düdüğü, bitir artık maçı.
Oriol Romeu.
Yarı finaldeyiz.
And that is the match at 1-0.
Yarı finaldeyiz. Bravo Frey, adamımsın. Maçın başında kurtardığın pozisyon efsaneydi. Tek kelimeyle efsaneydi.
Fans can start looking for their tickets for the semi-final.
Alkışın en büyüğünü sen hak ediyorsun. Frey'i alkışlıyoruz.
They've got through on aggregate this quarter-final, and their thrilling cup run goes on.
Ben de oyuncularımı alkışlıyorum ayrıca.
Yeah, I think the excitement levels have ratcheted up a notch or two.
Bir de kendimi alkışlıyorum.
They can almost touch that final now.
Şimdi sırada siz varsınız.
So it's full time.
Yeter bu kadar alkış. Galatasaray Fenerbahçe elendi. Onlar da benimle beraber çeyrek finale çıkmışlardı ama biri Sevilla'ya, diğeri de CSKA Moskova'ya elendi maalesef. Gördüğünüz üzere durum bu. Yarı finaldeyiz. <sighs> Merak ediyorum. Ne olacak bu durumun sonucu acaba? Ligde 7. sıradayız. Sivas'larımızda 4 puan fark kalmış. Eskişehir yenilmeye devam ediyor. Arka arkaya bir kazansak Eskişehir'in şu an çoktan yerine oturmuştuk ya. Vallahi Eskişehir'in yenilmesi çok iyi oldu. Sivas'ı da eğer bir alt alabilirsek Eskişehir'de hemen alabiliriz diye düşünüyorum ama ligde yapacağımız maç sayısı da gittikçe azalıyor. 7 maç kaldı. Kasımpaşa deplasmana gideceğiz bir sonraki bölümde. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ama Kasımpaşa deplasmanı ile başlayan mücadelede Marsilya ile yarı finalde yapacağız. Bir sonraki bölümün son maçı Marsilya ile yarı final olacak. Heyecanlıyım. Avrupa Kupası'na yarı finale çıkacağım ilk defa kariyerimde. O zaman şimdilik bol World Class'lı günlerle kalın diyeyim size. Yani gününüz klas geçsin efendim.